Evet arkadaşlar merhaba, ben şimdi size bu video için yazdığım şeyleri okuyacağım. Tarih ve coğrafya soruları. 1. Almanya Cumhuriyeti'nin Büyük Nazi Almanyası olmasını sağlayan imparatorluk hangi imparatorluktur? Cevap: Almanya Cumhuriyeti'nin Büyük Nazi Almanyası olmasını sağlayan imparatorluk Adolf Hitler İmparatorluğu'dur. 2. Osmanlı İmparatorluğu'nun kaç yılında kurulup kaç yılında yıkılmıştır? Cevap: Osmanlı İmparatorluğu 1299 yılında Osman Gazi tarafından kurulup 1922 yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından yıkılmıştır. 3. Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük dört düşmanı. Cevap: 1. Safevi İmparatorluğu, 2. Britanya İmparatorluğu, 3. Bizans İmparatorluğu, 4. Rus İmparatorluğu. 4. Osmanlı İmparatorluğu'nda kardeş katli hangi padişah tarafından yasal hale getirilmiştir? Cevap Osmanlı İmparatorluğu'nda da kardeş katli 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet tarafından yasal hale getirilmiştir. 5. İstanbul ilimizin eski adı nedir? İstanbul ilimizin eski adı Konstantinopolis'tir. Britanya İmparatorluğu kaç kilometredir? Britanya İmparatorluğu 36 milyon kilometredir. 7. Dünyanın ilk Yahudi devleti hangi yılda kurulmuştur? Dünyanın ilk Yahudi devleti yani İsrail Devleti 14 Mayıs 1948'de kurulmuştur. 8. Dünyada kaç tane devlet var? Dünyada toplam 206 devlet vardır. 9. Dünya ülkelerinde biri olan Hindistan'ın yeni adı nedir? Hindistan'ın yeni adı Bharat'tır. 10. Afganistan Cumhuriyeti kaç kere bayrak değiştirmiştir? Cevap: Afganistan Cumhuriyeti 30 kere bayrak değiştirmiştir. 11. Sovyetler Birliği'nin içinde kaç ülke vardı? Sovyetler Birliği'nin içinde 15 ülke vardı. İkinci bu muydu? Sovyetler Birliği'nin çöküşü nasıldı? 25 Aralık 1991 günü Mihail Gorbaçov Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği SSCB liderliğinden istifa etti. Bir gün sonra ülkenin parlamentosu 15 devletin bağımsızlığını tanıdı ve Sovyetler Birliği tamamen çöktü. 13. Kıta kaç kilometre? Asya kıta 44 milyon kilometre. Kuzey Amerika 24 milyon 230 bin kilometre. Güney Amerika 17 milyon 840 bin kilometre. Avrupa 10 milyon 18 kilometre. Okyanusya bilinmiyor, Afrika bilinmiyor, Antarktika bilinmiyor. 14. Amerika kaç yılında bağımsızlık aldı? Amerika 4 Temmuz 1776'da bağımsızlık aldı. 15. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk savaşının adı neydi? Osmanlı'nın ilk savaşının adı Koyunhisar Savaşı'dır. Güney Afrika'nın 16. Güney Afrika'nın kaç dili vardır? Ülkede 11 resmi dil vardır. Bunlar Afrikansça, İngilizce, Ndoble, Pedi, Soto, Swazi, Tsenga, Tswani, Vanda, Xhosa, Zulu dilleridir. Ülkelere göre kedi severlik oranı: Rusya %59, Amerika %43, Arjantin %49, İtalya %40, Fransa %39, Vietnam %39, Brezilya 36, Tayland 33, İngiltere 32, Almanya 26, Türkiye 19, Hindistan 10, 18, Çin 16, Japonya 16, Güney Kore 9.
Yavaş çağırdım Minik yavaş çağırdı böyle bu kadar ufak.
Türkiye ile Rusya'nın ilk diplomatik ilişkisi ne zaman başlamıştır? Türkiye ile Rusya'nın ilk diplomatik ilişkisi Nisan 1920'de başlamıştır. Rusya Ukrayna'nın hangi toprağını işgal etmiştir? Rusya Ukrayna'nın 2014 yılında Kırım bölgesini toprağına katmıştır. 20. Kalem ilk hangi yılda icat edilmiştir? Modern kalem ilk 1795 yılında icat edilmiştir. 21. Dünya üzerinde kaç din vardır? Dünya üzerinde 43 bin din vardır. 22. Osmanlı zamanında da kaç yaşında çocuklar eşleşirdi? Osmanlı zamanında da ortalama 11-13 yaşında çocuklar eşleşirdi. Hop arkadaşlar, bu kadardı. Hop, bye bye.